Bismillah diyelim. Bir kapıda hem kullanılan olacak insan ama hem de istifade eden olacak. Yani kullanılıp da istifade edilmediği zaman sıkıntı. Onun ardından ne yaratılır? Şu yaratılır. Belli bir yıl sonra insan muhakkak şeytan tarafından dürtülür. Der ki ben o kadar hizmet ettim, ben o kadar şey yaptım. Ben istifade edemedim mi ya? Bunda adalet yok der ve bütün her şey perişan şekilde gider. Kaydeler çünkü bellidir. Kim nasıl yaşıyor ona göre ölecek. Bunu bilmek lazım. Çünkü bilirsen e ne olur bak şimdi bunu bildi insan yaşantısında ne yapar? Kullanılıyorsam ne güzel. Ama istifade ediyorsam harika. Bak ama bunu bilmezsen insan kullanılır, kullanılır, kullanılır. Bir gün kapının önüne konu verir. Kaydeler çünkü bellidir. Şöyle düşünmek lazım. Kalsızhane zamanında nice insanlar geldiler, tövbe ettiler. Hizmet dahil ettiler. Hepsi durdu mu bunların ya? Yok. Hizmetleri alınınca hemen sindiler ya da gerisi geri uzaklaştılar. Belli yaşa geldikleri zaman kayboldular. Tamamlayamadılar. Halbuki e, insan ilim alsa insan bilse ne bunları bilse düşmez o tuzağa. Şimdi yaşlılık gelmeyiz ama her şey değişecek. Bakış açısı değişecek. Her şey değişecek. Asıl mesele o zaman. Asıl hakikat o zaman. Şimdi nimetler içindeyiz ama son nefes belli mi? Değil. Yaşlılık gelince belli mi? Değil. İşte ne? Bilirse insan değişir. Değişirse insan seyli girer. Hem hizmetini eder hem de faydasını alır, istifade eder. O zaman ne olur? Yaşlansa da insan nasihat kalbine akmaya devam eder. Son nefesine kadar Mehmet'im böyle? Son nefeste imanını gitme de buna bağlı. O zaman insan son nefesinde de nasihat alacak ya. O zaman zaten çevresine bakmayacak. Çünkü niye hazırlıklı? Nasihatçı gelecek zaten son nefeste yanında olacak ervah. Mürşidin ervah böyledir hakikatte. Ama uzaksa son nefesinde etrafına bakarsın. Çoluk çocuğuna bakarsın. Aklına gene gelmez. Unutma. Allah Azze Celle Celaluhu imanını öldürmeyecekse gelmez. Getirmez. Bakarsın. Malım, çoluğum, çocuğum arkada kaldı diyerek ölürsün. Hey. Allah muhabbet etsin. Allah korusun. Hakiki sofilik önemlidir. Sanılan sofilik sonu. E, böyle süper bir şey yok öyle bir şey. Ervah muhakkak yerleşmesi lazım. Nasihat alacaksın her gün. Kalbin çalışması lazım ki insan yaşlandığında da aciz olduğu zaman bedeni ulaşamasa gidemese bilen manevi yakınlığı devam eder insanın. Nedir bunun hikmeti? Şudur. Kim nasıl yaşarsa öyle yaşlanıyor kardeşim. Ondan sonra o şekilde ölüyor. Değişmez. Dünya dertleriyle mücadele edenlerin sonu hayırlı değil ki. Ölüm döşeklerine düştüğü zaman zannediyor ki insan yaşlanınca tövbe ederim. Ama öyle bir dünya yaratmıyor Allah. Yaratmıyor. Ah oh, ne güzel firavun gibi. Kovala kovala suyu gördüğü zaman sezde et. Ya Rabbim ben pişmanım. Oldu. Olmadı gördünüz mü? Aynısı bizim için de geçerli. Kaydılar değişmez. Ben firavun değilim demekler Olmaz. Olmaz. Korkmak lazım. Ben firavun da olabilirim son nefese. Nereden biliyorsun? Firavun köylü çirozun teki diye. Firavun, firavun diye bakıyorsunuz. Hayır. Firavun normal bir tin tekiydi. Köylü lan. Köylü köylü bak Allah aldı onu firavun yaptı diye ya. Kur'an azim şana koydu ya. Şaka gibi ya. <laughs> Sen nereden biliyorsun bunu? Ahmak. İlla sana firavunun verdiği tahtı vermek zorunda değil. Zihniyetini firavun yapar. Seni öyle canını alır senin Allah. Sen Rabbil Alemin'i bilmiyorsun ki. Nice Müslüman doğup da, da firavun ölenler var yahu. Firavun ölenler var. Herkes zannediyor. Firavun olmam ki. Tabii sana dünyayı verecekler. Saltanatı güteceksin. Ha oldu ya başka. Başka. Oldu. Böyle bir dünya yok. Bitti. O firavunlar var ama. O firavunlar bitmedi. O nemrutlar bitmedi. Var. Korkmak lazım. Korkmak lazım. Bugün lan itikadıdır ya. Velullah diyoruz. Velullah. Kitaplar diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bahsediyor Sahabeye bahsediyor Hani hadislerde var Ya velullah diyor ki Korkarım imansız ölmekten ya Ya Sofi'de bu yok ki Ya korkusu ya Korkanı görmedim Kendi nefsimde dahil ha Yani Allah muhafaza etsin Gerçekten bu devrin insanıyız Kur'an'dan Gerçekten uzak yani Kur'an'dan uzak derken Kuş kafalar ne zannediyor anlamıyorum. Kur'an açıp okuyoruz. Ama içindeki anlatımlardan uzağız. Hadislerden uzağız. 2-3 hadis okuyabiliyoruz. Ama hakikatinden uzağız. Mürşitten uzağız. Hakikatten uzağız çünkü. Mürşit Kur'an ve sünnete ulaşanlara yakındır. Mürşit Allah'la arası güzel olana yakındır. Resulullah'a yaklaşana yakındır. Zanla olmaz. Olsa bütün seferler aşık. Mis. Mis. Hiçbir sorun yok. Öyle mi? Öyle mi oluyor? Sorun çok büyük. Emin olduğun gün yandın ya. Evlisin ne dinancına göre yandın. Sen şimdi eminlik üstündesin. Yandın yani. Hadi çık ateşten. Eminsin. Terk et. Terk edemiyor akıl ya akıl nimeti var terk edemiyor işte. Edemiyor. Evet diyor, anlıyor, edemiyor. Neden acaba? İşte senden ötesindeki sen zalim. Zalim, zalim. O yüzden Sultan Saki o son dersi verdi. Allah'a tenzin ediyorsun ve ne diyorsun şüphesiz diyor zalimlerden. Söylettiriyorlar ya. Ondan ondan. Allah Celle Celaluhu olanlardan eylesin. Devamı ulaştırsın inşallah. Yoksa tehlike büyük. Sanla zanla ölenin durumunu anlatıyorlar. Anlatıyorlar. Rüyadan uyanan kimse gibi. Gerçek ölüm odur. İnsan o zaman gerçekten dirilecek. Sonsuza, sonsuz, sonsuz. iyi ya da kötü, sonsuz sonsuza gidecek ya sonsuza. Ya e bu dünyaya değmez ki dertlenmeye ya. Salağa yatmaya değmez ki ya. Allah nitekim cüz'i iradeyi yaratmış. İnsan cüz iradelidir. Yani akılla iradeye, ilmi uydurursa külli iradeye, nefsi firavun olsa ne yazar? Ne yazar kardeşim? Çünkü firavunu da Hz. Musa aleyhisselam uyardığı zaman durdu durakladı. Niye? Akıl var. iradesi var. Uyandı. Ama nefsine döndü. Kaybetti. E bu Müslümanı da bu durumda. Nasihat geliyor. Evet diyor. Akıl irade. Evet diyor. Durak bir aynısı. Ama dönünce aynı kafa devam ediyor. Küçük küçük firavun nefsleri işte. Küçük küçük. Tat, tat varmaz, saray varmaz bari bugün insanla bunları verse yeryüzünde insan milyonlarca insan katledilir. Bak bugün azıcık bir diye e, bir şeyler veriliyor. Bak ne yapıyor. Halbuki korkak bir minnet, halbuki İslam alemi tabii ülkeler anlattık onları. Ülkeler yapacak bunu. Ülkeler yapacak bunu. İslam alemi hafiften biri olsa o Yavudi onu yapabilir mi? Dünya sevgisi var adamlarda. Karısında, kızında, çocuğunda dünya sevgisi var. Para var. Ölmek istemezler. İstemezler. Kayda böyledir. Kafirler hep galip gelemiyorlar. Neden? Çünkü onlarda şehitlik inancı yok. Dünya onlar için cennet. Sofinin de ahmakına dünya cennet. Müslümanın ahmakına da dünya cennet. Ondan zaten teslim olmuyorlar Kur'an'a sunuyorlar. Nasihat nedir? Kur'an'dan, sünnettendir ya. Teslim olmamak nedir? İşte bundandır. Nefis istemez. Çünkü niye? Gerçekten cehennem eyli için dünya cennettir. İster mi ya? İster mi? istemez. Ama Müslüman dininden uzak olunca e, mürşitlerden de uzak oluyor. Din kanaat önderlerinden de uzak oluyor. O zaman birlik olmuyor. Ümmetçilik şuuru yok ki. Gemisini kurtaran kaptan. Olmaz. Bu böyle Mehmet'im işte. Böyledir işte. Dikkat etmek lazım. Uyanık olmak lazım. Tamam. Cansın. Hadi yola devam.